Hepinize merhaba sevgili Kim Var Kim ailesi, yepyeni bir ETS videosuyla yeniden karşınızdayız. Yine Roextended 3 haritasında gezeceğiz. Roextended haritasında 3 premium üyelere özel olan haritada, yani 3.0 haritasında gezeceğiz. Şuradayız, Kastamonu Cide'den Kastamonu'ya ve hatta şöyle güzergahımızı ayarlayalım. Kastamonu'ya yolculuk yapacağız. Yolu buradan vermiyor. Niye vermiyor? Çünkü şu arada bir kesik bir yol var. O yüzden vermiyor. Yani navigasyonda görülmeyen bir yol var. Oradan da Karabük'e geçeceğiz ve videomuzu sonlandıracağız. Şimdi aracımız Oyuncu 100 Bisim hazırladığı Setra, yani son paylaştığı Setra modu. Hatta şöyle tam olarak Setra 517 HDH TopClass 2021 1.40 ve 1.41'e uyarlı ve yani bu versiyonlara, Euro Truck Simulator'ın bu versiyonlarına uyarlı bir mod. Şimdi şöyle modla alakalı bilgilendirme yapalım. Proje sahibi Oyuncu 100 Bis mod, yani araçla alakalı söylüyorum. Model sahibi Berezhnyi Levgen. Model Edit ve Oyuna Aktarma Artin Kazanciyan. Convert Destek Mahyar Ghasemi. Fmod Ses Kriechbaum-Amin Babaei. Skinpack Beybrost Burak Bıkmaz, Abdullah Zengin. Araç özelliklerine gelecek olursak 2 adet motor, 2 adet retardar bulunmakta. Orijinal motor sesi. 20 tane kendilerine ait özel hareketli tabelalı firma kaplamaları. Gerçekçi el freni, silecek kapı ve iç mekan sesleri, geri görüş kamerası desteği, iç mekan özelleştirmesi, özelleştirilebilir iç mekan aydınlatması. Evet, modla alakalı, yani araç moduyla alakalı söyleyeceklerimiz bu kadardı. Haritayla alakalı şunu söyleyebilirim. Roextended'ın haritası 3.0 sürümü ve bu harita sadece premium üyelere var. Yani yurt dışında olup da, daha doğrusu Türkiye'den olup da bunu satın alamıyorsunuz. Yurt dışından olup da ya size satın alıyorlar ya da siz yurt dışındaysanız kendiniz satın alıp kullanabilirsiniz. Dedikten sonra şöyle bir aracımızı etrafını gezelim. Metro firmasını seçtik.
Şöyle bir etrafına baktıktan sonra kapılarımız, paspaslarımıza yazan Setra. Şurada mesela DAF'ta da vardı. Bu yeni gelen DAF'ta da şey bu. Sensör. Ya aklıma gelmedi bir anda. Sensörler var. Tabii ötüyor mu? Ötmüyor. Yani çalışmıyor. DAF'ta da mesela denedim. Ön park sensörü vardı. Çalışmadı yani. Niye çalışmadı anlamadım. Şöyle içine girecek olursak birkaç kişiyi aldık. Bunlarda maske yok. Normalde Travego modlarında maske vardı. Bunlara maske koymamışlar. Herhalde aşılanmış bunlardan. Yani bunlardan zarar gel. Aşınızı yaptırdınız mı hanımefendi? Aşınızı yaptırdınız mı beyefendi? Evet. Aşıları tamam. Bunlar sıkıntı yok. Şöyle tavana baktığımız zaman da tavan diğer normal otobüslerden farklı olarak cam tavan. Bu da aracın içerisine güzel bir ferahlık vermiş. Yani güzel bir detay olmuş. Araçta şurada şu kısımda geri görüş kamerası oluyor. Ama geri görüş kamerasını kullanmanız için arabanızın tam otomatik olması lazım. Yani şanzımanı sıralı seçtiğiniz zaman da ya da manuel seçtiğiniz zaman da bundan yararlanamıyorsunuz. Otomatik olursa geri görüş kamerasını yararlanabilirsiniz dedikten sonra yolculuğumuza başlayalım. Güzel yollardan geçeceğiz. Böyle virajlı mirajlı Kastamonu'ya kadar olan kısımda şöyle Cide'ye daha önce de ben videolarımızda yine bu 3.0 videosunda çekmiştik. Şöyle bir Cide'ye bir bakalım. Evet, yolumuza çıkalım, kapımızı kapatalım. Şu camımızı da biraz yukarıya şey yapalım. Heh, tamam. Kapı kapandıysa şu dörtlüleri kapat. Ver sinyali. Haydi oğlum. Cide'de yolcu kalmasın. Dingilli bir araba. Bakalım. 8 vitesi var. 6 vites falan da değil yani. Valla ben de şu an ilk defa kullanıyorum. Normalde biz Travego'cuyduk. Ama böyle bir modla karşılaşınca dedik bir deneyek. Bakalım nasıl oluyor. Nasıl gidiyor. İyi gidiyor. Buradan yukarıya gideceğiz. Navigasyon vermedi yani. Navigasyon vereydi iyiydi ya. Abi kaçıncı vitesten Oo. Ne diyeyim, niye gitmiyor araba?
Vites at at bitmez bunda. Evet, Cide'den çıktık. Evet arkadaşlar, bu modun linkini videonun açıklama kısmında paylaşacağız. Hem Oyuncu 101'in resmi sitesini hem de otobüsün linkini paylaşacağız. Oradan siz de alıp kullanabilirsiniz. Zaten yanılmıyorsam 3 tane bir SCS dosyası vardı. Onları attığınız zaman mod yöneticisine aktif ettiğiniz zaman mod bayisinde otobüse ulaşabiliyorsunuz. Oradan kullanabiliyorsunuz. Çok soru geliyor mesela Roextended 3.0 sürümüyle alakalı. Hani ücretsiz olur mu gibisinden. İnanın ücretsiz olmasını biz de istiyoruz. Ama yani Arayaz şey yapmıyor. Yani hem ücretsiz ayrı paylaşıyor hem ücretli ayrı paylaşıyor. Aradaki fark mesela buradaki İstanbul ile Samsun arasındaki bağlantı yolunu ücretli kısımda vermiş. Şeyde vermemiş. Ücretsiz kısımda vermemiş. Bu arada size dediğim bu yol burası. Şöyle bir göstereyim. Burada normalde yol buradan gidiyor. Aha. Ha burada düş. Oo, arabaya bak. Yazık günah. Ha burada uçmuş aşağı. Ha yolu ta oradan köprüden veriyor. Eski yola bağlı. Ey gidi eski yol, eski köprü. Tamam oğlum gidiyoruz da. Orada bir şey gösterdik ya. Patlama ya. Ha, aman kornaya basar. Bu da yani bir değişik olmuş yani. Buradan ben bu yoldan gitmedim. Bilmiyorum şimdi bu yolu. Yani gerçek olarak gitmedim. Böyle bir şey var mı yok mu orasını bilemem yani. Eğer bu yoldan gidenler varsa böyle bir şey de varsa yorumlarda belirtebilir. Tahta köprü mü? Evet, tahta köprüymüş. Tabii ben bunu demir zannettim. Nasıl sağlam yapmışlar orası düşmüyor, çürümüyor. Ya eski gene eskidir ha. Bu ağzını. Öyle bir meyil vermiş oraya ki arabayı görme bile görmedim yani. Uuu.
Ne kadar geniş alayım minibüse bak. Diğersin otobüs çevireyim. Benim abiyle bir geçmem lazım orada. Ha bunun şeyi yok ya. Kornası böyle çetrefilli bir kornası yok. Normal korna. Diğer alıştığımız kornalar gibi değil yani. Travego ve Turismo'daki olan. Böyle biraz sanki araba hızlanmaya başladı yani. Gerek yok bu kadar hızlanmaya. Böyle biraz dışarıdan bakalım ya. Hep de aynı kamera açısı kardeşim. Azıcık farklı bir açı ver ya. Uçay, uçay, uçay. Evet. Yol ayrımına geldik. Sol tarafa Sinop. Sağ tarafa Kastamonu. Ne biçim durdu la. Bu fren ayarlarına bir baktırmak lazım ya. Yoo. Oradan yol ver bakayım. Yol ver dağlar, yol ver bana. Lan oğlum. Nereye frene basıyorsun lan? Ulan arkadaş altında Passat CC var ya. Kıyamay arabasına. Ya hayret bir şey ya. Bunlar gerçekten bir acayip ya. Hayret bir şey ya. Ne atlaysın yoluma ya? Çek sağa bakayım. Oğlum oradan şeyi ver bana. Haydar'ı ver bakayım bana. Ver Haydar'ı bana. Ver abone abın. Abın lan. Az işim var.
Çek sağa. Sağa çek. Ha sen. Az bana bak, az bana. Az bana bak bakayım. Sen bana bak bakayım. Şşş. Şerefsiz seni ha. Ben kaç kişi taşırım haberin var mı senin? Yaptığın işe bak ya, terbiyesiz herif seni. Evet, Kastamonu'ya gelmiş bulunmaktayız. Kastın neydi Moni diye. Ya da içine girek ya. Kastamonu'ya değil sanırsın Kadıköy'e geldik. Burada niye böyle bir şey var anlamadım ya. Boyuna Fenerbahçe'nin reklamları var. Aha bir de. Valla bir önceki Kastamonu'yla şimdiki Kastamonu arasında dağlar kadar fark var ya. Yeni belediye epey çalışmış yine. Allah için. Yeni gelen belediye bayağı bir şeyler yapmış yani. Kastamonu'nun çevresini değiştirmiş. Ha böyle bir göstereyim size Kastamonu'yu. Önceden buradan dere mere geçerdi. Herhalde onu şey yaptılar buradan. Kaldırdılar. Derenin akışını, güzergahını değiştirdiler ya. Öyle ya canım, başka ne olacak? Dere nereye gidecek başka? O tabela ne diyeyim? Sola döneceğim ben. Ya bu tırlar da var ya bazen acayip sürüyorlar ya. Vay ya. Ya aşkına olsun. Çekelim ha buradan da bir gidelim de.
Ne oluyor burada la? Oo, kalıydım ortada az kalsın. Buna bir tuhaf araba sürüyorlar ya. Buraya bak, üstten bakınca da arabanın içindeki ekranlar görünüyor yani. Evet, Karabük'e doğru gidiyoruz. Gidiyorum dikenlerin üstünde yaralıyım. Bak bu yoldan gitmişim işte. Bu yol böyle. Çift gidiş çift geliş. Sağda solda dinlenme yerleri. Şş, oğlum kalk. Kalk, ayağını çıkarama. Bir koku geliyor bana. Kalk. Abi 5-6 numaraya bir bak. Bak bir koku geliyor bana ya. Allah Allah. Ya bu ya kardeşim abuna var ya. Yok ya abi, yeni nesil muavinler var ya. Çalıştıramayırık bunları ya. Yani bir şey dersin onlara. Dersin sanki sövüyoruz onlara. Ya ne olmuş orada bir ayak bakacaksın ya. Su getireceksin, çay getireceksin. Nedir yani? Diyorsun bir şey. Evet, Karabük'e geldik herhalde ya. Oo, Karabük'e geldik ya. FPS düşüşleri başladı. Bu otogara burada bir yerdeydi lan. İleride mi acaba? O solda bir yerdeydi ama. Geçmeyelim onu.
Evet. Boş yapmışlar. Evet. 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 Ta Cide'den buralara geldik. Burada. Çıktık taraflara. Evet, kapımızı açalım. Karabük'te inecek olan kalmasın. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bizleri buraya kadar izlediyseniz ne mutlu bize. Teşekkür ediyoruz. Kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Unutmayın ki siz yoksanız biz noksanız. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.